Evet, şimdi Minecraft oynayacağız. Şu kamerayı biraz ayarlayayım. Tamam, yanımızda köpüş de var, bakın. Bakın yanımızda köpüş de var. Bakar mısın? Hayır, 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 hayır. Evet arkadaşlar, bu köpüş kız. Kız.
Eşek kadar kız oldu.
Bununla beraber oynayacağız.
Eşek kadar kız oldu.
Artık köpüş YouTube'larda.
Helal, ünlü oldun lan köpek. Lan ünlü oldun lan. Lan ünlü oldun lan.
Evet, bir bugün oynuyoruz Minecraft. Basıyoruz şunu.
Gel buraya gel gel gel.
Evet.
Elinden nasıl kaçırdın onu?
Evet. Video çekiyorum. Hadi al al al. Öbürü nerede? Evet, yüklenmesini bekliyorum. Yüklenir inşallah. Ya nerede? Orada dedi. Masanın mı? Hangi masa? Başka masa yok ki.
Orada orada.
Hı. Bunun altı çıkıyor muydu?
Çıkıyoruz.
Evet.
Kapıyı kapatsana.
Hı?
Kapıyı kapat.
Evet, bugün Minecraft oynuyoruz. Havuzum var. Yatağı da yapalım şuraya. Oy. Ah. Arkadaşlar. Baya bir FPS var. Çok kasıyor. Ünlü bir tane ünlü köpek var. O da kızı. Evet arkadaşlar, bugün oynuyoruz. Evet, ünlü sarışın. <laughs> Bu ne? Bu ne? Ne? Ne oldu buna?
Bilmiyorum.
Beyaz ekran çıktı.
Hadi.
He, başlıyormuş. İyi.
Bu acıtıyor mu? Acıtmıyor. Neyse şunlar benden arasında.
Benim bir de tek kullanacağım şey şu. Bak şu.
Evet arkadaşlar.
Ya Yiğit başka bir yere git ya.
Evet, kızlar beni kovuyor. Görüyorsunuz.
Oyun oynuyoruz ama Yiğit.
Yiğit. Ya yalnız Yiğit değil yalnız.
Aa, <laughs> karıştırıyorum ikisini.
Sizin sınıfta çok var galiba.
Yok, sitedeki yaz Yiğit'le Yiğit'le karıştırıyorum.
Evet, çok yukarı gidiyor agalar.
Seni kötü gülüşüm ha?
Evet.
Az önce sen şimdi <laughs> az önce
Değiş tokuş yapalım. Ben o bıçağı almam gerek. Ben sana nasıl verdiysem sen de bana vereceksin. Bak o tek bıçaklı. Bu iki bıçaklı. Evet. Ya çok FPS var arkadaş.
Sen orada bir şey yapmıyorsun ki.
Şimdi bir şey olmaz, bu da güzel.
Evet, Minecraft'tan çıkıyoruz.
Asıl oyun bir taraf ya. Şimdi herkes bir şey yapıyor.
Ne yapalım?
Hiçbir şey yapma. Böyle boş boş konuş.
Ne oynayalım?
Hiçbir şey.
<laughs> Aynen sen.
Bir şey yüklememi istiyorsanız
W.
Part 2 gelecek. 1000 like gelmesini istiyorsanız.
Ya.
Ne oynasak?
Kolay.
Şarjına bak.
Ben bunların arasından malca kaldım. Bunların ne hackleri varsa. Ya baba, bana top atma. Basketbol küçük siyah topunu bana atıyor.
Kim atıyor?
Şey, adı neydi?
Hasan. Zehra.
Evet, şimdi Roblox oynuyoruz. Roblox'un açılmasını biliyor musun? Ha?
Yok.
Ben de bilmiyorum. Ben sahte Roblox oynuyorum. O bir.
Valorant oynuyorum var mı? Benle VS'ye gelsin. Benim 100 seviyem var. Yani 90'larda. Evet. Granny oynamamı istiyorsunuz. 30 bin beğeni bekliyorum.
Allah'ım da
O zaman 1000 beğeni bekliyorum.
O da fazla sanki.
100.
100 olabilir.
100 beğeni bekliyorum. Granny değil de Scary Teachers falan gibi bir şeyler oynarız. Ama Granny'e izin vermiyorlar ki. O zaman şey oynayalım. Scary Teachers. Okey? Tamam, okey.
O zaman bizde ama yakalanırsan falan yasak.
Evet, doğru. Ben böyle ya yüklenmedi bir ya. La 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 la. Aga ben burayı 1000 defa geçtim ama ben seçtim. Doğru diyorsunuz. 100 beğeni alır mıyım sence?
Olabilir. Ben yine açayım kardeşim.
Yok, bir ay falan oldu.
Niye söylüyorsun?
Evet. Arkadaşlar bunu bitirebilirsem bitirebilirim. Aa, çok kasıyor. FPS çok arkadaşlar. Arkadaşlar ben birkaç oyun sileyim. Hemen dönüyorum size. Dur. Evet.
Diyor. Evet arkadaşlar, bakın şimdi. Ne yaptın koluna? <laughs> Asel.
Oğlum sen oradan
Bir saniye. Benim kafam, benim kafam, benim kafam, benim kafam. Bırak.
Oradan mı?